Merhabalar, Memurun Gündemi yayınıyla yine karşınızdayız. Geçtiğimiz bir on on beş günlük sürede yayın yapamadık. Bu da tabii bizim sadece bu yayınlar değil, onun dışında sendikal çalışmalar da var sorumlu olduğumuz. Sendikal çalışmalar kapsamında üniversite ziyaretleri yapmıştık. Üniversite ziyaretlerinde hatta bir yerde canlı yayın da yapmıştık. Bir basın açıklamamız olmuştu. Sonrasında yine geldik sendika merkezine ve memurun gündemini, memurun sorunlarını burada yine değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bugün hem memurun gündemini hem de sendikaların gündemini ele alalım. Sendikalar neden memurun gündemi üzerinden hareket etmesi gerekirken kendi ikballeri için, kendi gelecekleri için farklı farklı gündemler peşine düşüyorlar. Bunları biraz ele alalım. Şimdi kaç zamandır, bir yılı aşkın zamandır yayın yapıyoruz. Bu yayınlarda memurun gündemi olarak adlandırdığımız birçok şey hala gündeminde duruyor, gündeminde kalmaya devam ediyor. Memur sürekli bu konuları konuşmaya devam ediyor. Bu konular neler? üç bin altı yüz ek gösterge, üniversite idari personelinin tayin sorunu, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, üniversite idari personeline yükseköğretim tazminatının verilmesi, memur öğretmenlerin sorunları, yani bir yönetmelikte kontenjan maddesi vardı. iki bin on iki yılında kaldırıldı. O zamandan beri de bu maddenin tekrar getirilmesi talep ediliyor. Ve son olarak kademeli emeklilik, hem memuru hem de özel sektör çalışanını doğrudan ilgilendiren konu. Şimdi arkadaşlar bu konuları daha önceki yayınlarda uzun uzun ele almıştık. Ne zaman kararı alındı, çalışma yapılıyor mu, yapılmıyor mu, çalışma yapılması kararı alındıktan sonra bir işlem tesis edildi mi? Bu konuları uzun uzun konuştuk. Şimdi gelelim sendikaların gündemine. Genel itibariyle sendikalar normalde memurun gündemine endeksli olarak çalışması gerekiyor. Çünkü zaten memur için var. Kamu sendikaları kamu çalışanlarının haklarını korumak ve geliştirmek için var olan sendikalar. Ancak şu an sendikaların gündemine geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılında toplu sözleşme ikramiyesi adı altında toplu sözleşme masasında bir karar alındı ve bu toplu sözleşme ikramiyesini daha önce çok düşük olarak verilen bir aidat tutarında ödenen ikramiyenin iki bin yüz on dokuz gösterge rakamına çıkarılması için alınan karar var o zaman iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi bir yılında bu karar alınırken bir taraftan da biz bu kararı alalım, ayrıca da çalışmamamızın karşılığını ya da ipliğimizi pazara çıkaran sendikalar var. Bu sendikalar bize sıkıntı yapıyor, rakip oluyor. Onun için biz bu sendikaları nasıl engelleriz diyerekten yüzde bir diye bir garabeti kamu sendikacılığına getirdiler o zaman. Geldikten sonra yüzde birin, özellikle yüzde birin altında, yani yüzde bir örgütlenme düzeyi, yani yüzde bir denildiği zaman sanıyorlar ki ya yüzde bir neyi var ki yüz kişiden bir kişiyi üye yapacaksın diye düşünülüyor. Sadece şunu örnek vereyim. Eğitim iş kolunda sendika, bir sendikanın yüzde bir düzeyine çıkabilmesi için en az on üç bin üye kaydetmesi gerekiyor. Yani on üç bin kişiyi kaydetmeden yüzde bir düzeyine çıkamıyor. Öyle ha diye kalktım ben üye çalışması yapıyorum deyip toplayabileceğin ya da ulaşabileceğin bir seviye değil. Yüzde bir kulağa çok küçük bir rakam gibi geliyor ama eğitim iş kolundaki karşılığı on üç bin üye. Bunu dipnot olarak verelim. Yüzde bir kararı alındı. Bu yüzde bir kararı alınması için de memurun, kamu çalışanlarının o zaman seyyanen zam doğrudan taban maaşa yansıtılacak beş yüz liranın üzerinde, o zamanki fiyatlarla beş yüz liranın üzerinde seyyanen zam yapılacakken üç ayda bir o zaman dört yüz liraya tekabül eden orana, tutara imza atıldı. Neden? Sendikalar kendi geleceklerini, kendi ikballerini koruyabilmeleri için. Yüzde biri, yüzde birin altında kalan sendikalar Danıştay'a götürdü ve Danıştay Aralık ayında iptal etti. Hiç uygulanmadı. Daha sonra tüm kamu çalışanları eşit oranda toplu sözleşme ikramiyesi almış oldu. Daha sonra iki bin yirmi iki yılına geldiğimiz zaman iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında bu defa da yine bir engelleme girişimlerine başlayıp bu sefer toplu sözleşme ikramiyesini kanun maddesi olarak getirilmeye çalışıldı ve yüzde iki maddesi bu sefer yüzde bir kurtarmıyordu. Birçok sendika yüzde bir düzeyinin üzerine çıktığı için, hala kendilerine rakip oldukları için yüzde iki seviye, e, oranını getirdiler. Meclisten geçti, yasalaştı. Ana muhalefet partisi Anayasa Mahkemesi'ne bu kanunu götürdü. Niye götürdü? Çünkü anayasaya, uluslararası sözleşmelere alenen aykırı. Bunu kendileri de yasa daha çıkmadan kabul ediyorlardı. Evet, anayasaya aykırı olabilir, biz çıkaracağız. Eğer aykırılık varsa Anayasa Mahkemesi iptal etsin denildi. Daha sonra da bir yıl sonrasında Anayasa Mahkemesi evet denildiği gibi iptal etti. Bu defa da Anayasa Mahkemesi memurun, kamu çalışanlarının gelirine göz dikiyor diye işi sulandırmaya çalıştılar. O zamandan beri de, yani Mart ayından beri de bir dört beş aylık sürede hala bu pompalanmaya çalışılıyor. Sanki Anayasa Mahkemesi'nin işi gücü yok da çalışanların haklarına göz dikmiş. Siz anayasaya, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ve bir anayasası var. Bu anayasaya göre hareket etmek zorundadır her Türk vatandaşı. Bu siyasi parti de olsa fark etmez, sendika da olsa fark etmez, gerçek kişi de tüzel kişi de olsa fark etmez. Bunu maalesef kendi hırsları daha öne çıktığı için bunu bu şekilde yorumlamayıp tamamıyla kendi hatalarını Anayasa Mahkemesi'ne, ana muhalefet partisine ya da bu sürece dahil olan herkese yıkmaya çalıştılar. Tabii ki bu başarılı olamadı. Herkes her şeyi biliyordu aslında. Daha sonrasında, yani en başından beri anlatıyorum ki bu gündemler niçin konuşulmuyor, ona geleceğim. Geçtiğimiz hafta yine şu an Anayasa Mahkemesi iptal ettiği için toplu sözleşme desteği alıyor sendika üyeleri. Toplu sözleşme desteği de iki yüz yirmi lira şu an tutar. Binde beş kesintisi olan sendikaların aidat oranları da en düşük iki yüz otuz liradan başlıyor. iki yüz otuz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz diye gidiyor. Yani bir akademisyende dört yüz liraya yakın aidat kesintisi oluyor. iki yüz yirmi lira ödeniyor. yüz seksen lira kişi cebinden sendikaya aidat ödemiş oluyor. Normalde aslında mantığı bu. Kişi cebinden sendikaya aidat öder. Sonrasında da hesabını sorar. Ancak buralara üye olan kişilerin, memurların, çalışanların tamamı sadece ve sadece o toplu sözleşme primi ya da rüşveti için üye olduğu, üye olduğundan o olmayınca durmanın da bir anlamı yok. Çünkü ekstradan para veriyor. Ekstradan niye para versin? Gelelim o kısma. Ekstradan parayı vermek istemiyor çünkü halihazırdaki sorunlarına hiçbir çözüm üretme noktasında bir gayretleri yok. üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili çalışma yapılması kararı alınmış, peşine düşen var mı? Yok.
Üniversite idari personelinin tayin sorununa ilişkin yine çalışma yapılması kararı alındı. altı ve yedinci dönem toplu sözleşmelerde kararı alındı. Çalışma yapılması için bir hareket yapıyorlar mı? Yok. Yardımcı hizmetler sınıfı yıllardır konuşuluyor, yıllardır söz veriliyor. Bununla ilgili bir mücadele var mı? Yok. Yükseköğretim tazminatının idari personele verilmesiyle ilgili elle tutulur bir çalışma var mı? Bir tweet atmanın dışında bahsediyorum çalışmayı. Var mı? Yok. Memur öğretmenlerle ilgili sorun var. Öğretmenlik Meslek Kanunu tartışılırken bile bu konuya çözüm üretme gayretinde bulunuyorlar mı? Maalesef yok. Kademeli emeklilik konusunda da yine çalışanların bir talebi var. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine kırk üç yaşında emeklilik hakkı veriyorsan ondan sonrasına da kademeli olarak başlaman gerekir diye bir talep var. Bu da haklı bir talep. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yok. beş bin beş yüz on sayılı yasa var. beş bin beş yüz on sayılı yasa ile ilgili bu yasa kamu çalışanlarını çok büyük mağduriyete uğratıyor. beş bin dört yüz otuz dört sayılı yasayla emekli olan bir kişiyle beş bin beş yüz on sayılı yasa arasında, yasa ile emekli olan kişi arasında bir bölü üç oranında, yani yüzde otuz üç yüzde otuz beş oranında maaş farkı var. Sadece maaştan bahsediyorum. Toplu sözleşme ikramiyeden, emeklilik ikramiyesinden bahsetmiyorum. Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor mu? Yok. Ne yapılıyor peki? Mecliste gece gündüz yatılarak, ayak oyunları yapılarak bu sefer de yüzde bir sendikal baraj getirilmeye çalışılıyor. Şu an mecliste görüşülüyor. Bunları niye yapıyorlar? Bu barajları niçin getiriyorlar? Bu sorunlar konuşulmadığı zaman memurun, çalışanın sesi çıkmasın diye. Size bu barajlar getirilerek rüşvetler veriliyor. Bu rüşvetlerle kamu çalışanları sessiz kalmak zorunda kalıyor. Bu hak arama, bu sorunlara ve bunun dışındaki diğer meslek bazlı sorunlara sessiz kalınmasına neden olunuyor. Şimdi baraj neye getiriliyor? Şimdi eğitim iş kolu üzerinden gidelim. Şu an eğitim iş kolunda yüzde bir düzeyinin üzerinde beş tane sendika var. Bu beş sendikanın beşi de siyasi uzantılı sendika. İnsanlar bu beş sendikaya üye olmak zorunda değil. İnsanlar sadece bu beş sendikaya mecbur değil. Niçin? Sendikal rüşvet verilerek yukarıda saydığımız bu altı yedi sorunun konuşulmamasını ve sendikalar bu noktada çalışma yapmadığı zaman üyelerinin üyelikten çekilmemesi için getirilen bir baraj. Bu barajı bu beş sendikayı korumak için yapıyorlar. Bu beş sendikadaki son dört aydaki Binlerce, on binlerce çekilmenin önüne geçmek için yapıyorlar. Memurun gündemi uzun zamandır bu eksende devam ediyor. Memur maaşlarına artışlar noktasında daha önceki yayınlarda bahsetmiştik. Memur maaşları ile ilgili artış noktasında da yine bu sendikal rüşvet etkili oluyor. Çünkü sendikal rüşvet, rüşveti verdiği zaman sendikadan ses çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kamu çalışanlarının bireysel olarak ses çıkarması çok mümkün olmuyor. Böyle olunca ne oluyor? Memur maaşları enflasyonun altında, gerçek enflasyonun çok çok altında artmış oluyor. Geçtiğimiz yıllarda örneğini gördük. yüzde elliye yakın reel kayba neden oldular. Bu sendikal rüşvet mevzusu üzerinden çalışma yaptıkları için sürekli sendikal barajı getirelim. Biz sendika merkezlerinde keyfimize bakalım. Mümkünse hiç alana çıkmayalım. Sendika üyelerimiz de bizi sorgulamasınlar. Bizden çekilip başka sendikalara gitmesinler diye <coughs> bu sendikal barajları son üç dört yıldır kamu sendikacılığına dayatılıyor. Bu, bu hafta mecliste görüşülüyor <coughs> ve bu konuda biz de bugün mecliste olacağız. Bu e, sendikal baraj noktasında iptalinin e, olması ya da o maddede yüzde bir kısmın çıkarılması noktasında çalışmalarımızı yürüteceğiz. Niçin yürüteceğiz? Çünkü biz yukarıda saydığımız sorunların çözüm bulmasını istiyoruz. Biz kamu çalışanlarının gerçekten temsil edilmesini istiyoruz. Biz kamu çalışanlarının toplu sözleşme masasında satılmasını istiyoruz. Onun için bu barajlara dün de karşı çıktık, bugün de karşı çıkıyoruz. Yarın da karşı çıkacağız. Şimdi bugün memurun gündemini biraz karşılaştırmalı olarak ele aldım ki daha anlaşılır olsun. Bu barajlar geldiği sürece memurun sorunlarına çözüm üretilmeyecektir. Eğer üretilse de kısmi olacaktır. Daha önceki üç bin altı yüz ek gösterge çalışmasında olduğu gibi yeni mağduriyetleri yaratan çalışma olacaktır ya da sözde kazanım olacaktır. Onun için biz barajların kalkmasını, kamu çalışanlarının tam temsiliyetinin sağlanmasını istiyoruz. Bu noktada mücadelemiz devam edecek. Önümüzdeki günlerde hem bu konuyla ilgili hem de diğer kamu çalışanlarının diğer sorunlarıyla ilgili yayınlara devam edeceğiz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.